Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sushici olacağız. Ben daha önceden şu, şu ortadaki hesap burada Hanzade yazıyor. Şimdi secret diyeceğiz. Burada böyle başka şeyler de var. Böyle pardes. Şurada böyle. Burada da böyle bana gelen kişiler var. Bir kere palyaço gelmiş. Herhalde doğum gününden, doğum gününe geldikten sonra. Burada da böyle bir tane pa- Paradise de var. Gördüğünüz gibi benim karakterim şöyle. Burada da böyle bazı karakterler geziyor. Neyse başlayalım. Ah, yam yam sosu. Heh, bakalım kim gelecek. Bu adam geliyor. Bakalım bu adam ne istiyor. Hmm. Yine de yam yam sosu. Hugo'cum. Hani bazı Hugo diye bir program vardı ya T R T'de. Yayınlanıyordu işte. Bunu hatırlayan otlar vardır herhalde. Aklıma o geldi. Telefon tuşlarından kontrol ediyorlardı. Arkadaşlar bu pirinç pişene kadar durduruyorum. Evet arkadaşlar, pirincimiz piştiğine göre şöyle koyalım. Aa şey yosunu koymadık ha. Şimdi istedik şöyle üst sushi'nin şuralarına istedikleri şu. Şu şey koyalım. Aa, neyse. Ortasına da bu beza, bezelye istemiş. Hmm, şuralarına da havuç istemiş. Tamam. Şimdi e, şimdi bunu sarıyoruz.
Hmm. Şu. Evet arkadaşlar, bunu bulduk. Üstüne koyuyoruz. Hmm, sos olarak yam yam sosu, tamam. Şuradan yam yam sosunu bulalım burada. Hı. Çok güçlü. Evet arkadaşlar, şimdi bubble tea dolduracağız. Şimdi e, şu bademi istemiş. E, topçuk olarak da şu. Hı. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve şuraya koyuyoruz. Adamın tepkisini göreceğiz. Ah! <laughs> Bir dolar. Tamam yani çok uygunundan satıyormuşuz. Bu dedemiz. Ee, şu ablamız. Adı da Lisa herhalde. Herhalde Lies çıktı bu. Bu Bruno Romano. Ee, tamam. Şimdi Bruno Romano'nun ilk şeyi şu. Arkadaşlar bu pirinç pis. Evet arkadaşlar, pirincimiz pişti. Şöyle koyalım. Ha. Salatalık tam da yanındaymış. Ben biraz aralıklı yaptım. Çünkü sığsınlar diye. Heh. Tamam, şimdi roll. Üstüne dur. Hem şunu istemiş. Dur. Hem şunu is istemiş. Üstüne şu susamı ve T S O sosu. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla bunu yaptım. T S O'yu bulmamız lazım ha. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar doğru, bir sürü sipariş geliyor. Hey! Evet arkadaşlar, şimdi koyuyoruz. Heh. Şimdi um, şu nerede? Neredesin? Burada. Ha, şimdi şöyle rol yapalım. Üstüne şundan. Ay nerede? Hı. Şimdi üstüne sos olarak yam yam. Şimdi okey diyelim. Keselim. Arkadaşlar ben keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bubble tea'yi dolduracağız. Şöyle nerede? Heh. Şu, şu top çok Hindistan cevizi. Tamam, hazırya koyalım. Tepki. Ay! <laughs> Diye bağırdı işte kız. Çıldırdı. Aa neyse, doğru almışız. Evet arkadaşlar az tamam. Şimdi um, şu şunu tamam. Şimdi sıralım. Hmm. Şunu. Switch. Hmm, şey şu şu şey olan şey istemiş. Üstüne ise şu sos. Ay ay ay, yanlışlıkla yamyama tıkladım arkadaşlar. Bir şey olur mu?
Arkadaşlar ben keseceğim. Şimdi bubble tea'yi hızlıca hazırlamak lazım. Herkes neden çilekli bubble tea seviyor bilmiyorum. Ben de zaten çilekli şey. Ben de bir kere bubble tea içmiştim. Neyse şu. Evet arkadaşlar, şimdi tepkiyi göreceğiz. Aa! Nasıl bir tepki bu? Lisa'nın siparişine geçecek. Geçecek diyorum, geçelim. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, pişmesine az kaldı. Ay. Şöyle su koymadık. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle peynirimizi bulalım. Şimdi ise bezelyeyi bulalım hızlıca. Hı, şurada bezelye. Şimdi ise saralım. Şimdi e, şuradan T S O sosunu bulmak lazım burada. Ay! Arkadaşlar T S O sosunu koymadım. Yeniden yapıyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca şu T S O sosu. Ve üstüne şu susam. Tamam, şimdi kesiyoruz. Şimdi hızlıca bubble tea'yi de dolduralım. Biraz az oldu. Şimdi üstüne de şu. Tepki. Evet arkadaşlar, şimdi ah, gün içi yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar, Hallway Runs. Arkadaşlar, Lisa'yı takip etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, Lisa'yı bulduk. Aa, üst kazandık arkadaşlar. Hmm, bir tane şimdi yine yine oynayalım. Next. Yine kadın yapalım bu sefer. Arkadaşlar hızlıca böyle çok tatlış bir tane kız yaptım. Nasıl olsun ismi? Hmm. H yapsak olmaz. Şey bakayım. Arkadaşlar ben ismini düşüneyim. He. Mini. Emine Can. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.